Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Türk tarihinin en hüzünlü, en trajik olaylarından birini anlatacağım bu programda. Refah Vapuru faciası. on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Türkiye ile Almanya arasında bir dostluk anlaşması imzalandı. Ama sadece birkaç gün sonra Akdeniz'in karanlık sularında yalnız bir vapurun başına gelenler bu anlaşmanın gölgesinde kaldı. dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de gazeteler Türkiye-Almanya dostluk paktını manşetlerine taşırken yirmi üç Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Mersin'den Mısır'a doğru yola çıkan Refah Vapuru iki yüz bir yolcusuyla torpillendi ve battı. yüz altmış dokuz asker ve mürettebat Akdeniz'in derinliklerinde kayboldu. Yıllar sonra İtalya'dan gelen bir itiraf bu facianın failini ortaya çıkardı. Peki bu dram nasıl yaşandı? Refah'ı kim batırdı? İhmaller mi, düşman bir el mi bu felakete yol açtı? Bu sorulara birlikte cevap arayacağız. Programa geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Katıl butonuyla kanala üye olabilirsiniz. Rubicon Tarih'in WhatsApp kanalına da katılabilirsiniz. Link açıklamada. Rubicon Tarih, Refah Vapuru faciası ve İtalya'nın itirafı dosyasıyla başlıyor. Refah Vapuru faciası ile ilgili yirmi beş Mart iki bin dört tarihinde bir program yayınlamış, faile dair ihtimalleri değerlendirmiştim. Ancak daha sonra alıp okuduğum bir kitapta olaya ve faile dair çok daha detaylı bilgilere rastladım. Yıldıray Oğur'un kaleme aldığı Alternatif Türkiye Tarihi adlı kitapta. Şimdi kitaptaki bilgilerden de yararlanarak konuyu enine boyuna ele almaya çalışacağım. on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk bir tarihli gazetelerin manşetlerinde Türkiye-Almanya arasında imzalanan Dostluk Paktı yer alıyordu. Pakta imzayı Türkiye adına bir yıl sonra başbakanlık koltuğuna oturacak olan Dışişleri Bakanı Şükrü Saracoğlu, Almanya adına ise bin dokuz yüz otuz üçte Hitler'e başbakanlık yolunu açan eski Almanya Başbakanı, o dönemde Ankara Büyükelçisi olan Von Papen koymuştu. Paktın birinci maddesi şöyleydi.
Türkiye Cumhuriyeti ile Alman Reich'ı arazilerinin masuniyetine ve tam yek amiyeti mülkiyesine mütekabilen riayet ve doğrudan doğruya veya dolayısıyla yek diğeri aleyhine müteveccih her türlü harekattan tevakki etmeyi taahhüt ederler.
Paktın günümüz Türkçesiyle tam sadeleştirilmiş hali şöyle. Türkiye Cumhuriyeti ve Alman Reich'ı Almanya, birbirlerinin topraklarının dokunulmazlığına ve tam egemenlik haklarına karşılıklı olarak saygı göstereceklerini ve doğrudan ya da dolaylı olarak birbirlerine karşı herhangi bir saldırgan eylemden kaçınacaklarını taahhüt ederler. Yani özetle Haziran bin dokuz yüz kırk bir itibarıyla Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı işgal etmiş ve Edirne'ye dayanmış olan Almanya, Türkiye'ye saldırmayacağını taahhüt ediyordu.
Ertesi gün İsmet Paşa'nın mektubu Berlin'deki Türkiye Büyükelçisi Hüsrev Gerede aracılığıyla Hitler'e ulaştı. Mektupta iki ülke arasında güven dönemi başladığı yazıyordu. Hitler de iyi dileklerle yanıt verdi bu mektuba. Almanya Anlaşması haberi Cumhurbaşkanı İnönü'nün İngiliz Kralı'nı kutlamasıyla yan yana gazetelerde yer aldı. Bu Türkiye'nin ikinci Dünya Savaşı'ndaki denge politikasını özetliyordu. Tarih on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk bir. Almanya yanlısı yazılarıyla adı Yunus Nazi'ye çıkan Yunus Nadi, Cumhuriyet'te anlaşmayı şöyle övdü.
Realist bir siyasetin iki tarafa da şeref ve menfaat temin eden bu tabii tezahürünü milletimizin memnuniyetle karşılayacakları şüphesizdir.
yirmi dört Haziran'da anlaşma mecliste oy birliğiyle geçti. Türkiye, Almanya-Sovyet Savaşı'nda tarafsız kalacağını duyurdu. Türkiye'nin müşkül vaziyetini müdriktir dediler ama Türkiye'nin karşı cepheye kayma ihtimali onları telaşlandırdı. Londra hemen harekete geçti. Ankara'ya dört denizaltının hazır olduğunu bildirdi. Evet, bu haberle birlikte Burak Reis, Murat Reis, Oruç Reis ve Uluç Reis adlı denizaltıları almak için on altı Haziran'da Refah Vapuru İstanbul'dan Mersin'e doğru yola çıktı. İngilizler heyetin yirmi beş Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Mısır'daki Port Said limanında olmasını istedi. Oradan Queen Mary Transatlantiği ile İngiltere'ye gideceklerdi. Refah kırk yaşında, yüz iki metre boyunda kömür taşıyan bir şilepti. yirmi bir Haziran'da Mersin'e vardı. İngiltere'ye gidecek askerler de geldi. Yolcu listesi iki yüz bir kişiydi. yirmi bir rütbeli deniz subayı, altmış üç denizci erbaş, altmış sekiz denizci er, bir hava subayı, pilotluk eğitimi için yirmi harp okulu öğrencisi ve yirmi sekiz mürettebat. Kafilede bir de İngiliz subay vardı. Askerler Refah'ı görünce hayal kırıklığına uğradı. kırk yaşındaki yüz iki metre boyunda on dört nokta sekiz metre enindeki gemi uzun yolculuğa uygun değildi. İngiliz tersanelerinde Sunderland adıyla yapılmıştı bu vapur. bin dokuz yüz otuz bir'de Barzilay ve Benjamin firması tarafından alındı ve adı Refah olarak değiştirildi. Şilep'te sadece iki kamara vardı. Bu kamaralarda sadece yirmi sekiz kişi kalabilirdi. iki yüz kişiye yatak ya da tuvalet yetmiyordu. Askerler oturacak yer bulamayınca Mersin'de kendi paralarıyla demir şezlong yaptırdılar. Emekli Kurmay Albay Ali Haydar Gürsan anlatıyor.
Bizden önce kömür taşınmıştı. Vapurun her tarafında kömür tozu vardı. Oturmak için yer bile yoktu.
Diyor. Mecburen bindiler. Söylendiği gibi yüz seksen beş değil iki yüz iki kişiydiler. on altı üst rütbeli subay ve bir İngiliz subay da vardı. Bu gizli tutulmak istenmiş herhalde ama sır sadece bu değildi. yirmi iki Haziran'da kalkması gereken vapurun çıkışı bakım yüzünden bir gün ertelendi. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Mersin Liman Başkanı durumu Denizcilik Müsteşarına gizli telgrafla bildirdi. Müsteşar Amiral Mehmet Ali Ülgen Mersin Üst Komutanlığı'na emir yolladı.
Refah vapurunda personel için kafi miktarda kamara bulunmadığından lüzum olan battaniye vesaire ihtiyaç malzemesi geçici olarak Deniz Harp Okulu ve Lisesi Komutanlığı'ndan temin ve talep vukuunda Refah vapuruna teslim edilecektir.
Gemideki havacı öğrencilerden Reşat Ersel'in oğlu Hasan Ersel, ertelemenin başka sebebini anlatıyor.
Gemi daha erken yola çıkacakmış fakat babamlar oraya geliyorlar. Hava birliğine intikal ettiğinde havacı öğrenciler gelip babama diyorlar ki gemiye krom yükleniyor. Bu böyle olmaz. Gemi madem insan taşıyacak yüklenmemeliydi. Babam Deniz Birliği'nin komutanına ki o daha yüksek rütbeli bütün misyonun komutanı Yarbay'a söylüyor. O da sinirleniyor. En sonunda babamın anlattıklarından benim anladığım kadarıyla olay Mareşal'e kadar yansıyor ve onun Fevzi Çakmak'ın müdahalesiyle olmaz, çocuklarımızın bindiği gemide krom olmaz deyip indirtiliyor. Böylece gemi çıkış zamanını kaybediyor. Gemi gecikiyor, çıkması gereken günde çıkmıyor.
Öte yandan krom meselesi Türkiye'nin savaşta en büyük derdiydi. Savaş sanayinin bel kemiği kromun dünyada yüzde yirmi ikisi Türkiye'de üretiliyordu. Türkiye hem İngilizlere hem Almanlara krom satıyordu. İki taraf da karşı cepheye satışı durdurması için Ankara'ya baskı yapıyordu. Gelelim facianın yaşandığı anlara. Mersin'in kırk beş mil açığında saat yirmi iki otuzda yaşlı gemi savaşın ortasında uçaklar, gemiler ve denizaltıların cirit attığı Akdeniz'e açılacaktı. Türkiye tarafsızlığını ilan etmişti. Askerler uçak saldırılarından korunmak için geminin sancak, iskele ve ambar kapaklarına büyük Türk bayrakları yapıştırdı. yirmi üç Haziran saat on yedi otuzda Refah silahsız, savunmasız bir şekilde Mısır'a doğru yola çıktı. Gazetelerde hala tek satır haber yoktu. beş saat sonra saat yirmi iki otuzda Mersin'in kırk beş mil açığında büyük bir patlama oldu. Gemi ikiye bölündü, elektrikler kesildi, telsizler sustu. İki filikadan biri içindekilerle birlikte patlamada havaya uçtu. Refah yavaşça batıyordu. Telsizler çalışmadığı için yardım çağrılamıyordu. Kurtulanlardan Çavuş Cezmi Kuyaş o anı şöyle anlatıyor.
Birden yer gök sarsılır gibi oldu. Arkadaşlarımız uyanmışlar, şaşkın şaşkın sağa sola koşuyorlardı. Kısa bir süre sonra etrafı boğuk sesler, hıçkırıklar, ahlar, oflar kapladı.
Bir anda suda buldular kendilerini. Geminin baş ve kıç tarafı sulara gömülüyordu. Sağ kalanlar tek filikaya hücum etti. Ama filika yirmi dört kişilikti ve matafora çalışmıyordu. Matafora halat, zincir veya kanca yardımıyla yükün can filikalarının ya da ağır cisimlerin bir yerden başka bir yere aktarılmasını sağlayan sistem veya düzeneğin adı. Yüzbaşı Nevzat Erül izdihamı önlemek için silahını çekip komuta bende diye bağırdı.
Kafile komutanı Yarbay Zeki Işın ve kaptan Filika'ya binenlere harita ve pusula verdi. Türkiye faciayı yirmi saat sonra Filika'daki askerlerin Adana Karataş sahiline ulaşmasıyla öğrendi. yirmi sekiz kişilik filika yirmi saat yolculukla sahile vardı. Mürettebattan Muhittin Dargay anlatıyor.
Kurtulma ümidimizi kaybetmemiştik. Filikayı kaldıramadığımız için saat ikiye kadar geminin yavaş yavaş batmasını bekledik. Filika su seviyesine gelir gelmez içine atladık. İngiliz subay sandala atlayamamıştı. Sonradan boğulduğunu öğrendik. Torpillendiğimiz sırada kurtuluruz ümidiyle denize atlayanlar da boğulmuşlardı. Filika ile açıldığımızda denizden yüzenlerden rastladığımız üç dört kişiyi de sandala aldık. Küreklerden direk yapıp battaniyeleri de yelkenli olarak kullandık. Ben köprü üstündeyken bir haritayla pusula almıştım. Bunun bize çok yardımı dokundu. Kıbrıs'a gitmemiz on mil yakınlığı yüzünden daha elverişliydi ama Lodos bizi Türkiye kıyılarına doğru sürüklüyordu.
Refah dört saat direndikten sonra ikiye bölünüp battı. Filika'daki yirmi sekiz asker yirmi saat sonra yirmi dört Haziran akşamı Adana Karataş sahiline ulaştı. Ankara faciayı böyle öğrendi ama olay hala gizliydi. Kurtarma gemileri gönderildi, Kıbrıs'tan İngiliz gemilerinden yardım istendi. Ama denizde sadece dört asker daha sağ bulundu. Toplam otuz iki kişi kurtuldu. dört deniz subayı, on beş deniz erbaşı, beş deniz eri, bir hava subayı, dört hava okulu öğrencisi ve üç mürettebat. yüz altmış dokuz asker ve mürettebat Refah'la birlikte Akdeniz'e gömüldü. Facianın yankıları da şöyle oldu. Facia iki gün sonra gazetelerde çıktı. Mersin'den İskenderiye'ye giden bir Türk vapuru batırıldı dedi gazeteler. Ama vapurun amacı, yolcuları hakkında bilgi yoktu. Haberler hemen kesildi. İnönü, Cumhurbaşkanı İnönü Yalova'dan Ankara'ya dönüp hipodromda yarış izledi. yüz altmış dokuz vatandaşını kaybeden ülke bir Temmuz'da Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutladı. Ama mecliste C H P grup toplantısı karıştı. Gazeteler Kütahya Milletvekili Ali Suha Delibaş'ın Milli Savunma Bakanı'na soru sorduğunu, tahkikat devam ediyor cevabı aldığını yazdı. Ama vekiller Milli Savunma Bakanı Saffet Arıkan'ın istifasını istedi. İzmir Milletvekili Refik Şevket İnce öfkeliydi.
Refik Saydam Bey, bu fevkalade nezaketi olan bir hadise değil mi? Bundan sizin vicdanınız sızlamıyor mu? Bu hadise bütün bir milletin vicdanını sızlatacak bir hadisedir. Bundan vicdanı sızlamayacak olan ancak hayvandır.
Dedi. Arıkan'ın istifası oylandı. on dörde karşı iki yüz dokuz oyla koltuğunu korudu Arıkan. Ertesi gün Saffet Arıkan mecliste konuştu.
Mersin'e vardıktan ve kafilenin hareketi tayin ettikten sonra emniyet tedbirlerinin vazifedarlarca kontrol ve takviye edilip edilmediği, velhasıl geminin tam sefer yapabilir bir halde yola çıkarılıp çıkarılmadığı tahkik heyetlerimizce incelenmektedir. Mesulleri kayıtsız ve şartsız kanun hükmüne teslim olunacaktır.
Arkadaşlar, geminin bir serseri mayınla mı battığı veya hain ve alçak bir elin attığı torpido ile mi batırıldığı keyfiyeti üzerinde emniyetle durmakta ve bu muammayı halletmek için bize bu doğruyu öğretecek en emin yollardan araştırmalar yapmaktayız.
Seyhan Milletvekili Hilmi Uran ise ihmallere isyan etti.
Bizim bugünkü teessürümüz, bizim bugünkü elemimiz, ileride yine vatan müdafası içinde çok kıymetli yer alacak olan yüz kadar Türk çocuğunun yersiz ve lüzumsuz şekilde tesayyübün, bir taksirin, bir lakaydiyenin kurbanı olup olmadığı endişesinden dolmaktadır. Bizim bu endişemizi görüyoruz. Hükümet bugün tatminkar cevap verecek bir mevkide değildir. Fakat yine görüyoruz ki hükümet de aynı hassasiyetle parmağını meselenin üzerine koymuş ve hadisenin tahkikine başlamıştır. Biz de bu tahkikatı istiyoruz ve onun süratle, şiddetle ve hadisede en küçük taksiri olanları dahi meydana atacak şekilde isabetle yapılmasını istiyoruz. Bizim huzurumuzu yakan bu faciadan duyabileceğimiz teselli ancak bu olabilir. Bunu arkadaşlar hükümetten hep rica edelim.
Oturum Ankara Milletvekili Aka Gündüz'ün önerisiyle refah şehitleri için beş dakikalık saygı duruşuyla bitti. Ertesi gün Kasımpaşa'da askeri tören yapıldı, denize çelenk bırakıldı. Erbaş Fazıl Darman öfkeliydi.
Kahpece, bayağıca işlenen bu feci cinayetten Necip ve civanmert Türk milleti asla yılmayacaktır. Her an için vatan aşkıyla çarpan on sekiz milyon Türk'ün kalbi bu acıklı facia karşısında da tek bir kalp gibi çarpmaktadır.
on Temmuz'da Gölcük'te Yavuz Zırhlısı'nda anma töreni oldu. Ama Anadolu Ajansı'nın anma haberini yayımlayan gazeteler iki gün sonra yayından men edildi. Devlet refah meselesini kapatmak istiyordu. Cumhuriyet ve Vatan gibi gazeteler iki gün yayın yapamadığı yayın yasağı getirildi. Facia soruşturması geminin bakımsızlığı ve ihmaller üstüneydi. Fevzi Çakmak'ın emriyle başlayan soruşturmada Deniz Müsteşarı Mehmet Ali Ülgen, Ulaştırmadan İbrahim Kemal Baybura ve İstanbul ve Mersin Liman Başkanları Refah'ın sahipleri Adnan Barzilay ve Pertev Benjamin hakkında dava açıldı. Saffet Arıkan ve Ulaştırma Bakanı Cevdet Kerim İncedayı'nın dokunulmazlıkları kaldırılmadı. Onlar kendileri istifa etti. Meclis iki bakan için soruşturmaya gerek görmedi. Diğer sanıklar on üç Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte beraat etti. Gerekçe şöyleydi. Gemi dört saat batmadı. Dış patlamayla battı. Mahkeme ihmali Şehit Yarbay Zeki Işın ve Kaptan İzzet Alkıran'ı yükledi. Sivil Amiral lakaplı gazeteci Abidin Daver ihmalleri eleştirdi.
Kafile İngiliz gemisine yetişmek için acele ettirildi. Can kurtaran salı yapılamadı. Telsiz güçlendirilebilirdi. Muhrip gönderilebilirdi. elli altı saat sonra bulunan iki asker gibi diğerleri kurtarılabilirdi. Refah yerine daha iyi gemi seçilebilirdi.
Daver, Savarona'nın düşünüldüğünü ama Refah'ın Mısır'dan şeker getirme düşüncesiyle seçildiğini söyledi.
O zaman Refah Şilebi'nin dönüşte Mısır'dan şeker vesaire getirmesi için tercih edildiği rivayeti doğruysa bu hasis düşünce o gençlerin ölümüne sebep olmuştur.
Bakanlar için soruşturma kararı Fevzi Çakmak'ın Genelkurmay'dan ayrılmasından bir gün sonra çıktı. Çakmak
C H P kodamanlarının himayelerinden sıyırıp layık oldukları cezaya çarptıramamıştır.
dedi. Peki Refah'ı kim batırdı? bin dokuz yüz kırk bir Haziran'ında savaşın en sıcak günlerinde Refah'ı kim batırmıştı? Suçlamalar hemen başladı. yirmi yedi Haziran'da Reuters, İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Sir Hugh Montgomery Knatchbull Hugessen'in Miğfer devletlerini, Almanya, İtalya, Japonya bu devletleri suçladığını yazdı. Büyükelçi Hugessen iki yıl sonra casus Cicero skandalıyla anılacaktı. Buna dair de bir program yapacağım. Bir gün önce Vichy Fransa'sından Bakan Benoît Machin, İnönü ve Saydam'la görüşmek için Ankara'ya geldi ama konu, görüşme konusu açıklanmadı. Almanya ve İtalya Anadolu Ajansı'na konuştu.
İngilizlerin hiçbir denizaltısının geminin torpillenmesiyle ilgili olmadığını açıklaması, bu kadar kısa zamanda denizaltılardan haber almak imkansızdır. İngilizlerin bu garip ve fevkalade seri beyanatı kendilerinin vicdan rahatsızlıklarını ispat etmektedir.
Associated Press yirmi beş Haziran'da Refah'ın İtalyan denizaltısı tarafından batırıldığını yazdı. O esnada Akdeniz'de kimler vardı ona bakalım. Evet, yetmiş altı yıl geçti, hala net cevap yok. Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler, Almanlar suçlandı. Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Nazi yanlısı Vichy Fransızları Suriye'deydi. İngilizlerle çarpışıyordu. Temmuz'da on bir Fransız gemisi İskenderun'a sığındı. İngilizler Montgomery liderliğinde Rommel'e karşı Afrika'da, Nazi yanlısı Irak yönetimine karşı Suriye ve Irak'ta savaşıyordu. İtalyanlar İngiliz destek gemilerini engellemek için denizaltı ve komandolarıyla Akdeniz'deydi. Naziler Yunan adalarını kontrol ediyordu, Rommel Afrika'daydı. Refah güvenli liman Mersin'den çıktı ama Akdeniz korumasız bir vapur için tehlikeliydi. Şimdi farklı tezlere gelelim. Birinci tez, Fransızlar batırdı tezi. Kurtulan Ali Haydar Gürsan, Fransızlar batırdı diyor. bin dokuz yüz seksen ikide şöyle anlattı.
Refah, Fransızlar tarafından batırılmıştır. Bu konuda elinde elbette ki belge yoktur ve olamaz. Gece yirmi üç dolaylarında torpillendik ve az sonra battık. Ben bir tahta parçasına tutunarak denizde yaşam kavgası vermeye başladım. Sabahın ilk saatlerinde iki kanatlı iki kişilik bir Fransız uçağı en çok yirmi beş metre yükseklikten üzerimizde uçmaya başladı. Bu Fransız uçağı bizim çevremizde ne arıyordu, niçin gelmişti? Sabahın ilk saatlerinde orada ne işi vardı? Kaldı ki bizi görmemesi mümkün değildi. Uluslararası kurallar gereği yardım için hiç kimseye haber de vermediler.
Gürsan bir hakim generalle olan diyaloğunu da aktardı. Beyrut'ta Fransız subayların Refah'ı biz batırdık dediğini duyduğunu hakime söyledi ve devamını şöyle anlattı.
Kendisine bu işi Fransızların yaptığına inandığımı söyledim, beni doğruladı ve aynen şöyle konuştu.
Refah'ın batırılmasından dört beş gün sonra Beyrut'ta bir gazinoda Fransız subaylar çevrelerine Refah'ı kendilerinin batırdığını açıkça söylemişler. Bu sorun bize birkaç gün sonra oradaki güvenilir istihbarat elemanlarımız tarafından resmen iletildi ve rapor istihbaratla ilgili kuruluşlarımıza verildi. Ancak o günlerin şartları içinde yapılacak fazla bir şey maalesef yoktu.
Bazıları Fransızların tazminat olarak iki fırkateyn verdiğini iddia ediyor ama kaynak belirsiz. Gürsan bin dokuz yüz seksen ikide Fransa'nın Ermeni soykırımı açıklamasından sonra bu iddiayı dillendirdi, bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksanda tekrarladı. Evren Küçük'ün bulduğu yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz kırk bir tarihli İngiliz belgesi Beyrut'taki Vichy denizaltısını işaret ediyor. İkinci tez İngilizler batırdı tezi. Havacı Reşat Ersel'in oğlu Hasan Ersel İngilizleri suçluyor.
Bu bölgede diğer bir kuvvet Kraliyet Donanması. Kraliyet Donanması'nda İskenderiye'deki üsse bağlı birinci denizaltı filosu var. Bunların da yirmi küsur denizaltısı var. Onların harekatına baktım, bulabildiğim bir şey var. O da bu filoya bağlı Perseus denizaltısının o tarihlerde Güney Ege'de devriyeye çıkması için görevlendirildiği yazıyor. Yalnız Perseus, İngiliz donanmasının en uzun menzilli denizaltılarından biri. Peki niye İngilizler batırsın? Birincisi, Türkiye on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Almanya ile dostluk anlaşması imzaladı. Bunun hemen akabinde yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Almanya Sovyetler Birliği ile Barbarossa Savaşı'na başladı. Türkiye de hemen tarafsızlığını ilan etti. Bu İngilizleri kızdırmış olabilir. Söylenenlerden biri de budur. Büyük Britanya'nın denizaltılara çok ihtiyacı vardı ve bu gemileri vermemek için batırdı. Bu benim babamın da inancıydı. Babamın babası da Osmanlı ordusunda subaydı ve Reşadiye ve Sultan Osman zırhlıları olayı hep babamın aklında vardı. Bunun da yolu denizaltıları kullanabilecek Türk personelini öldürmek.
Bu iddiayı dile getiriyor ama Ersel iddiasında şüpheli.
Bir kere denizaltıları verdiler mi, vermediler mi? Hakikaten İngilizler dört denizaltıdan ikisini bir yıl sonra vermişlerdir. Ama bir şey var, yani vermiyoruz da diyebilirlerdi. Bir de hatırlarsanız olayda yüz altmış üç kişi öldü demiştim. Bunlardan biri de İngiliz subayıydı.
Geminin içinde bir İngiliz subayı varken İngilizler tarafından batırılması akla ne kadar uygun yorumlarda tartışabiliriz. İngilizler Oruç Reis ve Murat Reis'i bin dokuz yüz kırk ikide, diğer ikisini bin dokuz yüz kırk beşte teslim etti Türkiye'ye. Gürsan bin dokuz yüz kırk üçte İngiltere'de pilotaj eğitimi aldı. Üçüncü tez İtalyan sualtı komandosu tarafından batırıldığı iddiası. Deniz tarihçisi Osman Öndeş, İtalyan komandosu Luigi Ferraro'nun Refah'a mayın yerleştirdiğini söylüyor.
Babam İkinci Dünya Savaşı sırasında İskenderun'da Deniz Kuvvetleri'nde makine zabiti idi. O yüzden Mersin'e sık sık gelip gitme imkanımız oluyordu o dönemde. Haliyle o dönemde her konsolosluğun bünyesinde istihbarat çalışmaları vardı. Savaş şartları içinde gayet doğaldı. Mersin'de de İtalyan ajan sonradan tespit edildi. Bu sualtı komandosu Luigi Ferraro hem Mersin hem de İskenderun'da krom yükleyen gemilerin dümen ve pervane kısımlarının arasına mayınlar yerleştiriyordu. Bu mayınlar pervanenin hareketiyle çalışıyordu ve beş saat sonra batırıyordu. Refah Şilebi de Mersin'den hareket ettikten sonra beş saat sonra battı. Refah'ı hiç koruma önlemi almaksızın denize açılmasına izin verdiler ve göz göre göre bu faciayı meydana getirdiler.
Öndeş, Ferraro'nun Un Italiano adlı anılarına dayandırıyor iddialarını. Ferraro bin dokuz yüz kırk üçte Mersin ve İskenderun'da sabotaj yaptı. otuz Haziran'da Orion, dokuz Ağustos'ta Kaituna, otuz Temmuz'da Sicilian Prince, bir Ağustos'ta Fermplant adlı Norveç gemisi. Ama Refah'tan bahsedilmiyor onun anılarında. Diğer İtalyan deniz komandolarının sabotajları arasında da Refah'a değinilmiyor. Dördüncü tez, İtalyan denizaltısı Ondina batırdı iddiası. Alman deniz tarihçisi Jürgen Rohwer bin dokuz yüz seksen üç yılında Mihver'in, Mihver Devletlerinin Denizaltı Başarıları adlı bir kitap yayınladı. Kitap Amerikan Donanma Enstitüsü tarafından basıldı. Bu kitapta Refah'ı komutanlığı Yarbay Sarrade del Pozzo'nun yaptığı İtalyan Ondina denizaltısının batırdığı iddia edildi. Ama kitaptaki batırılış saati ve günü bilgisi gerçekle uyumlu değil. Refah'ı İtalyan denizaltısının batırdığı iddiası bir başka merkez tarafından daha dile getirildi. Bu kez resmi bir kurumdu: İtalya Savunma Bakanlığı. İtalya Savunma Bakanlığı'nın resmi sitesine göre de Refah'ı İtalyanlar batırdı. Resmi bir belgeydi artık bu. İtalya resmen Refah'ı batırdığını kabul etti, olayı üstlendi. İtalyan Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı İkinci Dünya Savaşı'ndaki İtalyan donanmasının anlatıldığı resmi bir sayfada yer aldı bu bilgi. Sitede İtalyan Deniz Kuvvetleri'nin Denizaltı Operasyonları Detaylı Raporu adlı bir bölüm var. Bu raporda savaş sırasında yapılan operasyonlar gün gün, saat saat, hedef hedef listelenmiş. Ve işte o listede dikkat çeken bir denizaltı var. Ondina. Sitedeki bilgilere göre Ondina denizaltısı yirmi Haziran bin dokuz yüz kırk bir günü Cerrado del Pozzo isimli bir komutanın idaresinde Akdeniz'de otuz altı nokta sıfır sekiz kuzey ve otuz dört nokta kırk dört doğu koordinatlarında Türk bayraklı bir gemiyi torpidoyla batırmış. Şimdi diyeceksiniz ki ama Refah faciası yirmi üç Haziran'da oldu. Evet, tarih ve saatler tam olarak tutmuyor ama burada önemli olan şu: İlk defa bir resmi sitede bu saldırının üstlenilmiş olması. Ve işin ilginç tarafı da şöyle, İtalya Savunma Bakanlığı'nın sitesinde yer alan bu bilgi iki bin sekiz yılının Haziran ayında siteden kaldırıldı. Şu an bu bilgiye sadece eski site görüntülerini arşivleyen bazı özel sitelerden ulaşılabiliyor. Neden kaldırıldığı ise hala bilinmiyor.
Yine o siteye göre Ondina denizaltısı bir yıl sonra on bir Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide Kıbrıs açıklarında bu kez İngiliz kuvvetleri tarafından batırıldı. Bugün Refah gemisinden geriye kalan tek şey Beşiktaş'taki Deniz Müzesi'nde sergilenen o kazadan kurtulanları taşıyan Refah adlı filika. Bir de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı binasının bahçesinde Refah faciası için dikilen bir anıt var. Her yıl yirmi sekiz Haziran'da bu anıtın önünde anma törenleri düzenleniyor. Törenlere gemide hayatını kaybeden askerlerin aileleri de katılıyor. O gemiden sağ kurtulanlardan biri emekli Hava Kurmay Albay Ali Haydar Gürsan'dı. Yıllar sonra verdiği bir röportajda o kareye girebilen şanslı isimlerden biri olduğunu söylemişti. Ama aynı zamanda o kareye alınmayan arkadaşları için devlete sitem de etmişti. Evet, Refah faciasının hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. WhatsApp kanal linki açıklamada, onu da ifade etmiş olayım yeniden. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.